Herkese selam arkadaşlar, ben Kaan Yüksel arkadaşlar, Efsane Kastım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Bugün arkadaşlar Avengers şans bloklarını açacağız. Görüyorsunuz arkadaşlar, burada Avengers şans blokları var ve arkadaşlar aça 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 gideceğiz ve sonunda arkadaşlar sürpriz bir şey var. Evet arkadaşlar, lütfen videoyu geçmeden önce videoyu bir lütfen beğenip arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, lütfen videoyu beğenin ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar bu şans bloklarını açacağız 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 ve güçlenip arkadaşlar yolun sonuna kadar gideceğiz arkadaşlar. Yolun sonunda ise bizi ne mi bekliyor arkadaşlar? Bayağı bir yol gittikten sonra arkadaşlar, bu şans bloklarını açtıktan sonra biriyle kapışacağız arkadaşlar. O sürpriz isim kim dersiniz arkadaşlar? Hadi bakalım, tahmininizi yorumlara yazın arkadaşlar. Tabii ki de Thanos. Evet arkadaşlar, Thanos. Bugün Thanos'la birlikte arkadaşlar kapışacağız. Hadi bakalım arkadaşlar. Videoyu beğenin ve bana destek olun arkadaşlar. Şimdi videoyu beğenip arkadaşlar kanala abone olanların isimlerini okuyacağım. Ama ilk öncelikle arkadaşlar videoyu beğenenler için bu şans bloğunu açacağım. Abone olanlar için bu şans bloğunu açacağım. Like ve abone olanlar için arkadaşlar bu şans bloğunu açacağım. Bu şans bloğu arkadaşlar gökyüzünden geldi. O yüzden arkadaşlar bunu en özel olarak açacağım. O yüzden like artı abone için açacağım arkadaşlar. Şimdi like atanlar için, hadi bakalım arkadaşlar, sizin için, yani like atanlar için geliyor. Hop açtım. Oh oğlum çok şanslıyız. Evet evet evet, yirmi tane elmas verdi arkadaşlar. Ve bir sürü de tavuk geldi. Güzel, like atanlar arkadaşlar işte şanslı adamlar. İnşallah dedikleri de arkadaşlar kabul olur. Ee, evet şimdi abone olanlar için arkadaşlar, abone olanlar inşallah daha şanslı olur. Hadi bakalım şöyle. Oh! Güzel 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 güzel. Yay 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 bayağı işe yarayacak. Tamam abi, çok güzel. Rainbow yay çıktı. Çok güzel, çok çok iyi arkadaşlar. Bayağı bayağı iyi. Bunu da videonun sonunda açacağız arkadaşlar. Hadi bakalım, şimdi Avengers şans bloklarını açacağız. Evet arkadaşlar, bu arada yorumları sizlerden bir şey yazmanızı isteyeceğim. En sevdiğiniz Avenger hangisi arkadaşlar? En sevdiğiniz yani yenilmez hangisi? Yorumları lütfen yazmayı unutmayın. Ee, benimkini de arkadaşlar videoların ortalarında söyleyeceğim. Hadi bakalım şimdi abi şöyle bir açmaya başlayalım. Bunu abi, Oo arkadaşlar şu yayı şöyle koyalım. Bu arada bir dakika, video beğenip abone olanların isimlerini okuyayım. Tekli Oyuncu, Sanal Gaming, Burak Şentürk, Emin, Emir Özyurt, Selim Başkan'a buradan selamlar olsun. Şimdi şöyle bir arkadaşlar şunu buraya koyduk. O P Black Apple, tamam bunu kullanırız. Şöyle abi, bu şans bloklarının içinde acaba ne var ya, ben vallahi bilmiyorum. Büyü masası çıktı. Kullanmam abi, açık açık söyleyeyim. Ee, ne çıktı arkadaşlar? Bir tane kas çıktı. Tamam, bunu kullanırız arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle açmaya devam ediyoruz. Bakalım abi ne çıktı? Arkadaşlar evet güzel, bu ee, şeyle uçabileceğiz artık. Güzel güzel güzel. Abi süper kahraman çıkar mı acaba bilmiyorum ama inşallah çıkar arkadaşlar. Hop şöyle açıyorum. Tamamdır, ne çıktı? Bir tane arkadaşlar kürek çıktı. Tamam, en kötü bunu kullanırız ya. Şöyle arkadaşlar vuracak en azından bir şeyimiz oldu. Hop bir tane daha büyü masası çıktı. Hemen şundan da açalım bakalım. Hop ne geldi? Çapa geldi arkadaşlar. Çapayı boş verin ya. Vallahi bize güzel bir şeyler lazım. Arada bu arada böyle boş boş şeyler çıkabiliyor arkadaşlar. Bunu anlamadım ben olayın tam olarak ama neyse, hadi bakalım şöyle açmaya devam ediyoruz. Bu neymiş abi? Bomb. Abi oha.
Ciddi misin? Abi yapma. Oyun kasıyor. Hayır yapma. Arkadaşlar oyun kasıyor. Bir dakika. Daha da bunu atmayalım. Ya ben var ya bu tarz şeyler bir daha çıkarsa kullanmayacağım diye yemin etmiştim. Bak yeminim bozdurdular bana. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ben bu tarz şeyler çıkınca artık kullanmayacağım demiştim ama yine kullandım. Aa bak ne kadar kötü bir şey ya. Niye böyle bir şey yapar ki arkadaşlar bir insan? Neyse. Süt içelim bakalım hemen. Şöyle Allah oğlum oyun oyun kasmaya başladı ya. Dur kapatalım arkadaşlar şu animasyonları. Neyse hadi bakalım açmaya devam ediyoruz biz. Hiç moralimizi bozmayalım. Abi her yerde yanıyor ama artık yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şöyle bir Avengers şans bloklarını açmaya devam ediyoruz. Hop ne geldi abi? Ee, arkadaşlar şunu giyinelim, diğerlerini atalım valla. Tamam arkadaşlar yolumuza devam ediyoruz. Bakın ne olursa olsun devam ediyorum, görüyorsunuz. Ee, yalnız bu arada güzel hiç setler çıkmıyor ya. Bu neymiş abi? Oo bakın ben bunu seviyorum. Güzel güzel güzel. Bakalım başka ne var? Ee, bunlar var. Bunları kullanmam arkadaşlar, açıkça söyleyeyim. Bu yay da arkadaşlar bizde kalsın burada. Şöyle hop. Aa bakın arkadaşlar güzel güzel güzel. Bunlar da çıktı. Şimdi abi. Aa iki yoldan birini seçeceğiz arkadaşlar herhalde. Tamam ben bu yolu seçiyorum arkadaşlar. iki dakikalık bir mola gibi bir şey düşünün. Hop. Oo bakın bu doğru yol herhalde. Şöyle bir set çıktı ama işime yaramaz. Ee, böyle bir şey çıktı, bu da işime yaramaz. Aha bu da arkadaşlar işime yaramaz. Şöyle Allah cadı çıktı, bu kötü yol mu lan yoksa? Neyse hadi bakalım açmaya devam ediyoruz. Başka ne çıktı? Çubuk çıktı arkadaşlar. Bunlar da işime yaramaz. Abi korkunç öğretmen şans bloklarından ne kadar kötü şeyler çıkıyor ya. Allah Allah. Allah kahretsin. T N T var ve yerimden kıpırdayamıyorum. Abi aha tamam şimdi yerimden kıpırdayabiliyorum. Oğlum bu nasıl bir tuzak? Demek ki arkadaşlar burası yanlış olmuş. Diğer yola da bakmak istiyorum ya ben. Diğer yolda acaba ne var? Ee, doğru olan neymiş? Bakın her zaman arkadaşlar normal şans planı şey yapın. Çok fazla parada pulda gözünüz olmasın. Görüyorsunuz arkadaşlar. Benim parada pulda gözüm oldu. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, o yanlış yolu seçtim. Buradan da bir mesajımızı verelim. Şöyle hop normal şans bloğunu açıyoruz. Bunlar da arkadaşlar kötü. Hadi abi. Güzel bir şey çıkabilir mi artık ya? Böyle bir şey ihtimal var mı? Yok, elmas. Ee, bunlar da kötü. Bakın o elması alabiliriz ha orada. Durun şu elması bir alalım. Abi şöyle set met çıksa on numara olmaz mı ya? Vallahi on numara olmaz mı? Şöyle şunları da atalım bakalım. Hop. Abi şaka yapıyorsun. Dualarım kabul oldu oğlum. Lan oğlum güzel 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 güzel. Direkt şunları giyinelim. Tamamdır arkadaşlar, setimiz tamamlandı. Haydi eyvallah. Kılıç da çıktı. Kılıç da çıktı. Durun şu setleri de şöyle atalım bakalım. Eğer Thanos baba bizi yenerse arkadaşlar gelip ağzını burnunu kırarız. Yalnız ok çıkması lazım. Bizde ok yok. En kötü çıkmazsa e, Game Mode'dan alırız arkadaşlar. Sıkıntı etmeyin çok fazla. Şöyle şunları da atalım bakalım. Birazdan bu arada Thanos'la kapışacağım, merak etmeyin. Şöyle hop. Hadi bakalım açmaya devam. Odun çıktı abi. Şaka mısın ya? Şaka mısın? Bal kabağı çıktı abi. Çok güzel. Bravo. Gerçekten bravo. Ee, bu ne? Abi bunu atacağım ve oyun kazacak.
Ama bilerek yapıyorum yani. Bile bile yapıyorum ya. Bu nasıl bir şey arkadaşlar? Neyse hadi bakalım, açmaya devam ediyoruz. Şöyle hop. Ee, butter çıktı. Tamam, bunları yiyemem arkadaşlar. Ee, bunlardan bir şey çıkmadı. Hadi bakın arkadaşlar, son çok az bir şey kaldı. Ee, oo. Bak bu oyunu kapatabilir. Bunu atalım abi biz. Şöyle bir daha alırken arkadaşlar dikkatli olun çünkü oyunları crash mrash ediyor. <gasps> Dur lan dur, bir daha almayacağım ben bunları. Şöyle hop, tamamdır arkadaşlar, o zaman artık Thanos'la kapışmanın zamanı geldi. Selamünaleyküm Thanos. Hadi bakalım arkadaşlar, başlıyoruz kapışmaya ama Game Mode'dan bir ok almak istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir ok alalım. Tamam mı? Hatta e, Arrow var mı? Arrow. E, Arrow var ya ama aynısı. Bir dakika, şimdi N P C'den şunu da bir ayarlayalım arkadaşlar. Ondan sonra da bir kapışmaya girelim. E, iki bin e, Advanced Factions, tamam. E, bunu arkadaşlar bir dört bin yapalım. Güzel. O zaman arkadaşlar kapışmaya başlıyoruz. Ne diyorsunuz? Hadi bakalım, gel bakayım Thanos buraya. Gel bakayım arkadaşlar, Thanos'u geberteceğim. Şöyle hadi bakalım, köpeklerim de dalıyor arkadaşlar. Şöyle hop geberteceğiz ya. Biz bu adamı gebertiriz. Sıkıntı yok. Şöyle vuralım bakalım. Vuralım. Geber arkadaşlar, ben şu altın emeği de yiyelim bakayım. Hop tamamdır. Güzel. Şimdi asıl arkadaşlar böyle öldüreceğiz. Hadi bakalım. Oo, daha fazla köpeğim oldu. Daha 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 fazla köpeğim oldu. Benim dalmama gerek yok yalnız. Köpeklerim zaten gebertecek arkadaşlar bu adamı. Şöyle hadi bakayım Thanos. Thanos ölür müsün ya sana zahmet? Bak buraya hayvanat bahçesine çevirmek istemiyorum. Aha öldü arkadaşlar. Güzel. Güzel. Ee, yalnız bunları da öldüreyim bakayım be. Oo. Hmm, oha. Yalnız bayağı güçlüyüm ha. Aynen bayağı güçlüyüm arkadaşlar. Güzel. Neyse. Ee, herkese satan tek atıyorum arkadaşlar. Ee, o zaman videomuzun burada sonuna geldim ama bir dakika bir dakika bir dakika. Gelmeden önce arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Ee, şöyle veri alalım hemen. İzninizle arkadaşlar biraz bir su içeyim. Şöyle bir saniye. Heh, şimdi arkadaşlar şöyle bir su içelim. Kusura bakmayın burada. Biraz susadım. Ee, şimdi arkadaşlar size şunu da göstereceğim. Bu e, Avengers şans bloklarını arkadaşlar bir de şanssız hallerini açalım diyecektim. Ee, bence gayet güzel bir fikir. Şöyle Game Mode sıfıra geçelim bakalım. Tamam değer. Abi şanssızlarından acaba ne çıkıyor diye merak ettim de. Şanssızları da şanslı. Böyle bir şey. Abi direkt bu e, güzel ya. Bu şans bloğu bayağı iyi. Şöyle hop. Oğlum bu şanssızları var ya. Çok şanslı ha. Valla çok değişik bir cümle oldu ama arkadaşlar bu doğru yani. Mesela biraz e, başka şanssızlardan açalım diyeceğim ben şimdi size. E, mesela e, unlucky. Unlucky yazalım. E, şunlardan alalım arkadaşlar birkaç tane. Ha bu arada videoyu beğenip kanala abone olanlar için ben şans bloğu açacaktım. Bekleyin. Onu bir açacağım ya, bekleyin. Sözümü tutacağım arkadaşlar. Ee, nerede? Aha mesela böyle bir şey çıktı. Durun ya, ben size bunları da göstereceğim. Bekleyin ama şu şans bloğunu bir açayım arkadaşlar. Ondan sonra yalancı malancı yazmayın yorumlarda. Hadi bakalım, buraya kadar izleyenler çok şanslı arkadaşlar. Burada benim en sevdiğim Avenger'da arkadaşlar. Ee, büyük ihtimal hmm, Kim ya? Vallahi ben <laughs> hepsini seviyorum. Güzel ya. Vallahi yok arkadaşlar. Bir tane yok yani. Bayağı var. Siz yorumlarda yazın bakalım. Belki bana da gelir aklıma. Yalnız şans bloğu gitmiş. Bir dakika. O zaman ben şuradan alacağım ve şu açacağım arkadaşlar. Hop açtım. Ve güzel. Bir tane daha açtım. Bu güller de size gelsin arkadaşlar. Hadi bakalım, o zaman bu videomuzun burada sonuna gelelim. Çok güzel video oldu arkadaşlar. Ee, bu şans bloğunu da açmasaydım yalancı diyebilirdiniz. Solda arkadaşlar kanalımız var. Sağda da bir tane videomuz var. Soldan arkadaşlar kanalımıza abone olabilirsiniz. Sağdan da bir tane video izlemeyi unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Soldan kanalımıza abone olun ve sağdan da video izleyin. Size seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hala bakın videoyu izlemeyenler varsa lütfen videoyu izlesin ve kanalımıza abone olsun. Ve görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.